Eğer hepimiz yeteri kadar görsel ürettiysek, hiçbir şeye benzemeyen videolar, nerede kullanacağımızı bilmediğimiz bilgisayarımızın dehlizlerinde kaybolmuş görseller ürettiysek, profil fotoğraflarımızı, kendi fotoğraflarımızı, arkadaşlarımızın fotoğrafını yeteri kadar manipüle ettiysek, artık yapay zekayı gerçekten kullanmanın zamanı geldi. Gerçek hayatta, günlük hayatta yapay zekayı kullanmalısınız, kullanıyor olmalısınız, kullanacaksınız. Mümkün olduğu kadar yakın zamanda tüm bu gelişmeleri hayatınıza entegre etmelisiniz. Ben size artistik yapay zeka araçları da göstereceğim ama çoğunlukla günlük hayatta kullanabileceğiniz, uygulanabilir, sürdürülebilir, gerçek çözümler üreten pratik yapay zeka araçlarından bahsedeceğim. Daha doğrusu bu yapay zeka araçlarının hayatımızda, gerçek hayatımızda bazı sorunlara nasıl çözümler bulduğunu anlatacağım. İş akışlarımıza, günlük hayatımıza bunları nasıl entegre ediyoruz? Hangi sorunlarla karşılaştığımızda bunlara çözümler üretebiliyorlar? Bunlardan bahsedeceğim. Fantastik olanları da var tabii. Arada bir onları da değineceğim. Birçoğunu kullanmak için hiçbir profesyonelliğe gerek olmayacak. Son kullanıcının kullanabileceği, daha önce hiç denemeseniz bile hemen bu videoyu izledikten sonra hemen kullanabileceğiniz türde yapay zeka araçları anlatacağım. Tabii ki bunu bir videoda yapamam. Bu videoyla başlayacağım ama bundan sonra bu tip araçlarla karşınıza sık sık çıkacağım. İlk videomuz ChatGPT hakkında. Bir senaryomuz var ve bu senaryoyu ChatGPT ile nasıl çözeriz? Bu problemi nasıl ortadan kaldırırız? Size bunu anlatacağım. Hayali bir problem yarattım ve bunu gerçek bir yapay zeka aracıyla gerçek bir şekilde gerçek bir sorunu çözüyor olacağım. Hadi gelin, nedir bu bir bakalım. Efendim şimdi bu videodaki senaryomuz şu şekilde. Sizin elinizde yüz tane mail var. Bu beş yüz tane de olabilir. Ee, bunlara mail atmanız gerekiyor. Ancak bazılarına mail attınız. Hangilerini attınız, hangilerini atmadınız bunu tek tek ayıklamak zor olabilir. O yüzden şöyle bir şey yapmak istiyorsunuz. Ben bu satıra mailleri yapıştırayım. Bu satıra mail gönderdiğim mailleri yapıştırayım. Şu C satırında da kimlere mail gitmiş, kimlere gitmemiş bunu görebileyim istiyorsunuz. Tabii ki bunun Excel'de ya da Google E-Tablo'larda başka yöntemleri de var. Hani hocam şöyle yapabilirsiniz diyenler olacaktır. Başka şekilde yapılabildiğini biliyorum ama böyle bir işlemde, pratik bir işlemde, günlük hayattan bir işlemde ChatGPT'yi mesela nasıl kullanırsınız? ChatGPT size nasıl bir çözüm bulabilir? ChatGPT'yi buraya aktarabilir misiniz? Ya da Gemini'yi. İlla ki ChatGPT olmak zorunda değil. Ben ChatGPT'yi kullanacağım. Bakın ChatGPT ve ChatGPT'ye şu şekilde bir prompt yazıyorum. Elimde yüz adet mail var. Bunların bazılarına maili gönderdim ama liste karıştı. Kimlere gönderip göndermediğimi bilemiyorum. Bana e-tabloda kullanabileceğim bir formül yaz. Bu formülü nasıl kullanacağımı anlat. İki sütunu karşılaştır ve gönderilenlerin karşısına gönderildi yaz. Mail göndermediklerimin karşısına da gönderilmedi yaz.
A sütununda tüm mailler var. B sütununda ise yalnızca mail gönderdiğim adresler var. İkisini karşılaştır ve bir sütuna gönderildi, gönderilmedi olarak listele diye. E, bu tabii çok daha e, düşünülerek yazılabilir. Ben şöyle hızlıca yazdım. Ne istiyorsak onu net bir şekilde söylememiz lazım ki iyi sonuç versin. Enter diyorum. Bakalım ne yapacak? Hemen bana yazdı. Nasıl yapacağımı anlattı. A sütununda tüm e-posta adresleri vardı. Ne anladığını söyledi bana. Bakın bir formül verdi. Basit bir formül verdi. Eğer adres bulunursa gönderildi. Eğer adres bulunamazsa gönderilmedi e, yazacak. Kopyaladım. Buraya geldim. C ikiye yapıştır demiş. C iki burası. Buraya yapıştırdım. Hata verdi. Hata verdi. Hemen gidiyorum tekrar. Diyorum ki formül çalışmadı. ChatGPT'ye şunu soralım bir. Bu tablo neye benzeyecek? Çünkü bilmiyoruz neye benzeyeceğini. Bakın örnek olarak gösterdi. Hemen diyorum ki bu kod hata verdi. Google e-tablolar kullanıyorum. Bana formülü Google e-tablolarda kullanabileceğim şekilde yaz. Google e-tablolar formül standartlarına uydur diyorum. Ve Enter'a basıyorum. Şimdi yeni cevabı verecek bize, düşünüyor. Ve işte yeni kodumuz. Çünkü Google e-tablolarda noktalı virgül kullanılır diyor. Kodu kopyaladık. Buraya geldik. Bu bir önceki kodu sildik. Buraya yapıştırdık. Aşağı doğru çekiyorum. yüz tane mailin hepsini kontrol etsin diye. Bakın gönderilenler gönderildi yazıyor. Gönderilmeyenler de gönderilmedi yazıyor. Böylelikle ben bunu listeleyebilirim. Hangi maillerin, yani A sütunundaki hangi maillere mesaj gönderilmiş, hangilerine gönderilmemiş, bunu basit bir şekilde görebilirim. Bir filtre oluşturabilirim.
Evet.
Çok zamanımızı alacak bir iş. Böylelikle kolay bir hale gelmiş oldu. Bir de yapay zekadan yararlanmış olduk. Tabii bu bir senaryoydu. Hani bunu farklı farklı örneklerle çoğaltabilirsiniz. Sadece yapay zekanın aslında günlük iş akışımıza nasıl etki edebileceğini, işleri nasıl kolaylaştırabileceğini göstermek istedim. Bir e-tablo üzerinden böyle bunun gibi örnekler yine gelecek efendim. Kendinize çok iyi bakın. Kolay gelsin.